Değerli basın mensupları, ben Şanlıurfa Barosu'nun 22 yıllık kayıtlı avukatıyım. Geçen günlerde bir arkadaşımıza, Mehmet Kışlar adında bir kişiye, şu anda Hüdapar'ın Eyyubiye Belediye Başkan adayına Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığından 2013'e 1104 soruşturma nolu bir evrak geliyor. Evrakta diyorlar ki Mehmet Kışlar için sizi PKK dağ kadrosuna milis göndermekle suçlamasıyla dinlemeye aldık. 8 ay boyunca telefonunu dinledik, suç unsuruna rastlamadık. Arkadaşımız o evraka bakıyor, kendi telefonu değil. Ancak telefon tanıdık biri. Telefonun benim olduğunu anlayınca evrakı bana getirdi. Evrak şu anda benim elimde. Şimdi bu arkadaşımızın adı verilerek benim dinlemeye alınmam kasti bir eylemdir. Çünkü benim baro listesinde bu telefonum var. Yıllardan beri baroda kayıtlı bir telefondur. Burada Terörle Mücadele Şubesi Türk Ceza Kanunu'nun kişilerin huzur ve sükununu bozma hükmü olan 123. maddesini, özel hayatta ve hayatın gizli alanına karşı suçlarla ilgili 132. maddesini, resmi belgede sahteciliği düzenleyen 204. maddesini, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçunu düzenleyen 220 ve 314. maddelerini, görevi kötüye kullanmayı düzenleyen 257. maddesini ve iftirayı düzenleyen 267. maddesini, suç tasniği veya suç uydurmayı düzenleyen 271. maddelerini ihlal etmişlerdir. Çünkü bu dinleme kaydında, yani eğer bu bir hata olsaydı, kasıt olmasaydı, yanlışlıkla böyle bir şey olsaydı, ben telefonumla sürekli müvekkillerimle iletişim halindeyim. Dinleme sırasında baktılar ki bir tanesi beni arıyor. Ya avukat bey, duruşmamız ne oldu? Veya ben müvekkilimi arıyorum. Duruşmadan çıktım, duruşma filan tarihe ertelendi. Dosyamız bilirkişiye gönderilecek. Bunları görünce derhal dinleme faaliyetine son vermeleri gerekirdi. Bir hata olmuştur demeleri lazım. Fakat ben hangi tarihler arasında dinlenmişim? Tam 4. aydan 12. aya kadar, 5-4-2013'ten 10-12-2013'e kadar 8 ay boyunca sürekli uzatılarak dinlenmişim.
Dolayısıyla bu şekildeki bir hareket avukatların da statüleri gereği emniyete karşı koruma zırhlarının olmadığını ortaya koyuyor. Yani bunu yapan bir örgüt, artık ben bunu bir yasal bir faaliyet olarak görmediğim için şunu da yapabilir. Diyelim ki uydurma bir ihbarla sanığın adresi olarak bir meslektaşımızın bürosunu gösterip onunla ilgili savcılığı ve mahkemeyi ihfal ederek mahkemeden arama izni alıp hukuka aykırı biçimde bürolarımızı da arayabilir. Bu nedenle ben suç duyurusunda bulunacağım, tazminat davası açacağım. Sorumlular hakkında ayrıca işte basın açıklaması yapıyorum, BİMER'e bildireceğim. Bu hukuksuzların önüne geçilmesi artık zaruret haline gelmiştir. Bunlar bizim güvenlik birimlerimizdir. Biz bir sıkıntıda bunlara sığınarak kendimizi emniyete almak istiyoruz. Bunlar böyle olursa toplumda emniyete, adliyeye olan güven biter. Bunların böyle davranması diğer terör örgütlerinden çok daha vahimdir. Bu şuna benzer. Düşünün mesela dışarıda bir tehlikeye maruz kaldığınızda evinize sığınırsınız. Ama depremde ev sizi öldürmeye kalktığı için evin penceresinden, balkonundan atlayıp kurtulmaya çalışırsınız. O nedenle depremin insanda oluşturduğu tahribat, manevi tahribat, onun geçirdiği travmalar uzun süreli olur. Şimdi emniyet tarafından böyle bir şeye maruz kalmak insanlarda kalıcı travmalara sebep olur. Kime gideceğim diyecek insanlar. Terörle Mücadele Şubesi dinleme iznini de Urfa'daki savcılıktan değil, Diyarbakır'daki nöbetçi mahkemeden alıyor. Evet, Şanlıurfa Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve bu Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü bu Mehmet Kışlar'ı çok iyi tanımak zorunda. Çünkü bu bir derneğin yıllardan beri başkanlığını yapmış. Mustafa Hafter'in başkanı. Eğer bunu bilmiyorsa o zaman o görevini ihmal ediyor demektir. Yani bir terörle mücadele şubesi hangi derneklerin başkanları kimlerdir bunu bilmez mi? Mehmet Kışlar PKK örgütüne milislik yapması için hiçbir neden, hiçbir gerekçe yok. Kendisi Arap'tır bir defa. Yani bu şekilde bilerek bunu yapmışlar. Kasıtlı ve bunu sürdürmüşler. Artık ne amaçla yaptılar onu bilemiyorum.